Selam. Hiç diğer videolar gibi, gibi değil değil mi? Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Dışarıda insanlar var. Bugün ilk defa dışarıda yaptığım bir çekim. Video yayınlar mı bir bilmiyorum yani o derece. Final vlogu bu. Final haftası vlogu. Bugün benim finallerimin başladığı ilk gün. Gün üçüncü finaline doğru gidiyorum. Öyle bilmiyorum. Bu videoyu muhtemelen yüklemem. Ama yine de çekelim, elimizde bulunsun. İnsan alacaktım ama çok fazla insan vardı. Nasıl bir vlog değil mi bu? Bence de. Üçüncü sınavdan çıktım. Garip bir gün yani bugün. Galiba sabah dokuzdan bu yana şu an okulda olmam lazım. Sabah dokuzdan bu yana. Ama şu an saat beş buçuk. Yani tamam okul okul da yani bu kadar da bağ kurmazsın be kardeşim yani. İnanılmaz. Akşam zaten burası çok güzel oluyor. Şu an çok da soğuk değil. Ama eve gideceğim. <laughs> Çünkü ee, sınav haftası. Daha çalışmam gereken dersler var. Ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Selam. Hem de ertesi günden selam. Dünkü üç finalin ardından bugün tek finalim var, gidip geleceğim sadece. Merhaba. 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 Görüşürüz kanki. Kötü tarafı hep bu açıdan çekmek zorundayım. Çünkü kolumu kaldırmaya çok utanıyorum. Konuşmaya da çok utanıyorum ama yapacak bir şey yok. Öyle. Okula gidiyorum, başka bir şey yapmıyorum valla. Dün ders çalıştım sadece. O yüzden. Bye bye. Merhabalar. Ben bu, bu vlog işini halledemiyorum galiba ya. Hiç alışkın değilim sanırım. Yine en son e, okuma vlogunda dediğim gibi. Yapamıyorum galiba ya. Yani sürekli bir şeyler... Bu arada kedimin sesi, kusura bakmayın. Poşet buldu da onunla oynuyor. Çok geliyorsa kusura bakmayın yani.
E, bu vlog işini galiba halledemiyorum. Ne ders çalışırken çekmeyi hatırlıyorum, ne başka bir şey. Ama bugün iki tane sınavdan çıktım geldim. E, bugün bir şey geldi şöyle. Bu işte şuraya takılan ring light'lardan. Bakalım ne kadar değişiklik yapıyor. Bence bu biraz önemli bir durum. O yüzden hop açıyoruz. Hop sokuyoruz şuraya. Güzel bence. Şu şey var ya, şuradaki iz bak. Çok daha belirgin şu an. Onu bir tık yok ediyor. Ama gözlüklerim parlıyor bu sefer de. Bu sefer de <laughs> öyle bir problemimiz var. Ee, bakalım. Bu zaten şey için aldım bunu. Bunu taşımalık prototip olarak aldım bunu. Ee, bunun büyük tripodlusu. Onu da normal videolar için kullanacağım. Ama şu anlık bununla idare edeceğiz. Bu arada ben vlog e, çekmezken neler yaşandı? Hadi sizinle bunları konuşalım. Ben vlog çekmezken, ben galiba dün sabah çektim vlog. Ben o sınava on beş dakika geç kaldım. Allah'tan hocam insaflı biriydi de beni sınava soktu ve artı zaman verdi. Neyse sonra e, dün eve geldiğimde sürekli çalışma maratonu şeklinde ilerledim. Dün sabah evden çıktım. Sabah bir sınava girdim. Sonra öğlen biraz bekledim. Bir sınava girdim. Şu an oradan geliyorum. Bu akşam sanırım ders çalışmayacağım. Kitap okumayı çok özledim. Bir haftadır kitap okumuyorum. Sanırım bu akşam kitap okuyacağım. Yarın ee, kursum var. Sabahtan. Ona giderken çekerim diye düşünüyorum. Eğer çok uykulu olmazsam. Çünkü ders sekiz buçukta başlıyor. sekiz buçukta değil dokuz buçukta başlıyor pardon. Ve ben uykudan ölüyorum. <laughs> Derse giderken. O yüzden bilmiyorum. Ne yaparım. Hiçbir fikrim yok bu konuda. Ee, ama çekerim muhtemelen. Hatırlarsam inşallah. <laughs> Ee, bakalım. Şu anda küçük çaplı bir ring light'ımız var ve bunun sevincini yaşıyorum. Birazdan size aldığım başka bir şey daha göstereceğim. Ee, o da çok hoş. Çok beğendim şahsım adına. O yüzden onu da göstereceğim. Hatta niye şimdi göstermiyorum ya? Alalayı. <laughs> Evet, tekrardan merhabalar. Şöyle bir şey aldım. Wee. Bu e, gece kitap okumak için bir aparat. Ben e, geceleri kitap okuyorum. Çok fazla kitap okuyorum. İkiye kadar falan kitap okumuşluğum oluyor yani. Genelde birde bırakıp biraz böyle kafamı resetliyorum. Ondan sonra ikide uyuyorum ama genel olarak e, iki, yani ikide uyumuşluğum da ikiye kadar kitap okuyup uyumuşluğum da oluyor. Şöyle Ha. Böyle bir oy çok kötü. <laughs> Camı çok kötü. Neyse. Pilli bir aparat. Bunu şu şekilde e, Saklambaç kitabını gösteriyorum. Eğer okumadıysanız aradan belki spoiler yiyebilirsiniz. Onu baştan söyleyeyim de. Şu şekilde böyle arasına koyuyorsunuz. Açıyorsunuz. Böyle okuyabiliyorsunuz geceleri. Hatta bunu Allah. Kaldığım yerden şey gitti. Bunu hatta e, gideyim, ışığı kapatayım, geleyim o şekilde göstereyim. Göstereyim çünkü aşırı etkisi var bunun. Hemen geliyorum. Ay hiçbir şekilde görünmüyorum. Merhaba, bu benim. Aa! Kitap da görünmüyor. Hiçbir şey okunmuyor. Ama laps nasıl? Çok iyi bence. Çok iyi özellik. Ben bayıldım. Ring light açmıyorum ki. Ring light dibimde. İnanılmaz ya. Oo, çok kötü. <laughs> Her şey çok kötü şu an. Hemen ışığı da açıp geliyorum. Anne ışığı açsana.
Açsana annem.
Sıkıldım.
Işığı aç anne. Kapı anne.
Ee, bir de hani saat iki oluyor artık, hani kitap okuyorsunuz ve kitap da hani sizi yoruyor bir yerde. E, saat geç, o da yoruyor. Böyle kalkıp ışığı kapatmak istemiyorsunuz. O yüzden bence çok iyi bir şey bu. Bu pille çalışıyor bu arada. İki tane ince pille çalışıyormuş. Ama ring light şarjlı. Hayatımda bunlar yaşandı galiba en son. Sürekli sınava girip çıkıp ders çalışıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Hayatımda başka hiçbir şey yok. Neyse. Bu kadar da güncellemem. Size sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Çünkü bende öyle şeyler yok. Bye bye. Bir dahaki güncellememe inşallah. Allah'ın izniyle. <laughs> Son videoda ne dedim, ne oldu gerçekten?
Bu mu on iki buçuk? Çok da güzel kokuyor şuna ama. Bu ne bu bu?
Dün dedim ki sabah giderken çekerim kendim. Çektim mi? Çekmedim. Saat kaç? üç. Öğleden sonra üç. Final haftası. Bunu kendime hatırlatmak için söylüyorum. Keseyim mi seni?
Ha?
Keseyim mi?
Kes.
Tamam.
Birazcık böldüm, kusura bakma.
<laughs> Önemli değil. Sesin olsa olur mu?
Alır alır.
Tamam.
Seni keseyim mi kısmını koyacağım.
Tamam. Çok tatlı. Kolunu çek bakayım.
Gerçekten vlog çekmemem için bütün şantajlar yapılıyor. İnanılmaz. Dün giydiğim şeyleri giyiyorum çünkü niye giyeyim? altı kişilik bence iyi. Ama kırk lira ama tekrar kullanılabilir galiba onlar.
Bebek şeyiydi ama çok güzeldi.
Bebek eşyaları çok tatlı şu an.
Vazelin lazım bana.
Benim, bende şunun pembesi var.
Hmm. Kokulu mu?
Evet, parfümlü.
Oo.
Ya bir şey söyleyeceğim. Simli duş jelini çocuğun üzerindeki zim, simleri nasıl çıkartacaksın sonra?
Bilmiyorum ama
Hemen anne düşünceleri, hemen anne düşünceleri. Simli duş jeli alıp çocuğu yıkadıktan sonra o simleri çocuktan nasıl çıkaracaksın?
vermeyeceksin.
Niye? <laughs> Çocuk parlasın mı?
Evet. Annesi gibi olsun.
Benim anında anne düşüncelerine bağlamam peki. Şunlardan peki ne kullanıyorduk? Biz niye böyleydik ya?
Nefret ediyorum kokularından.
Biz niye böyle bebek kolonyasını biz niye kullanıyorduk ya?
Benim dershanede kızlar kullanıyor.
Ben de dershanedeyken kullanıyordum. Bir de bende şey erkek bebek kolonyası vardı. Erkek bebek. Erkek bebek. Ya şunlardan alsam mı diye çok düşünüyorum.
Ay, çok tatlı.
Şunlardan. Şunlardan. Bütün marka adlarını ve adını sansürlemem gerekecek. Şu an düşünüyorum ben. İnsanların yüzünü göstermemek için verdiğim savaş. Marka ismi. Kafamla kapattım. <laughs> Ring light açayım. <laughs> Kafa takmışım değil mi ring light'a?
Onu evde aç.
Evde mi açayım? İşin kötü tarafı da ne biliyor musun? Ring light gözlükten yansıyor.
Aa.
Aga.
Benim şey almam lazım. Böyle görünce şey demem lazım. İşte işte bu.
Bende de var o ya. Bir de şey oluyor mesela.
Ama ben onu çok sık yaşıyorum normalde. Ha.
Bir de bende şey oluyor mesela. Bir şey işte bu dedim ya. O olmadığı zaman hiçbir şey içime sinmiyor. Benim bu masam var ya. Şu anki.
Hı.
Onu ee, ilk alacağımız zaman biz alamadan şey bitti, stok bitti.
Hı hı.
Onu gittik bilmem nereden bulduk da aldık.
Hiç, diğer hiçbiri çünkü içime sinmedi. Ben de böyle bir şiret bir insanım gerçekten.
Bak şu mavi dijital çok tatlı. Ama şey istiyorum böyle direkt bilezik gibi dikdörtgen geliyorlar ya, onlar çok güzel.
Bilezik gibi dikdörtgen mi? Ne?
Kesinlikle benim istediğim şeyler ama.
Yani kolumu yukarı kaldıramıyorum çünkü utangacım hala. Alttan göreceksiniz, gıdış göreceksiniz biraz. Yapacak hiçbir şey yok.
Ne?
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 YouTube kanalımdan konuşuyorum.
Ha, tamam.
Arkamdan geçen insanları kendimden daha çok vurdum videoda. Ben gidiyorum hadi. Görüşürüz. Çok zor olmaya başladı bu işler. Öyle aklıma geldi, kamera açtım işte. Gidiyorum gidiyorum hadi. Bye bye. El sallayamayacağım, ellerim dolu. Bye bye. Selamlar. Ee, az önce izlediğiniz görüntülerin birkaç saat sonrasındayız. Öyle bir şey gelmiş. Bunun ne olduğunu çok iyi biliyorum ve e, bu sizinle de alakalı. Bu yüzden şu an burada açma kararı aldım. Ani bir karardı. Çok <laughs> sorgulanmaması gerektiğini düşünüyorum bu kararı. E, bundan bahsettim galiba bir önceki aldıklarımı gösterdiğim kısımda. O yüzden biliyor olabilirsiniz bunu. Hıp hıp. Hıp hıp. Bu şey kısmı. Bu da şey kısmı. Abicim daha ne kadar sardın bunu? <laughs> Hı. Evet, bu tripod kısmısımız. Böyle ayağı var. Şuradan da uzuyor olması gerekiyor. Değil mi? Evet. Şöyle ayarlanabilir bir tripod ayağı bu. Ama ürün bitti mi? Bitmedi. Bu e, aldığım yere göre iki metre on santim kadar uzuyor olması gerekiyor. Evet. Bu bir. Ama asıl bizim için çok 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 daha önemli olan kısım şurası ki bu kısım. Çünkü bu kısım yine bir ring light. Ring light! Ring light'ın içimiz dışımıza çıkacak galiba artık. Ve telefon tripod kısmı. Woo! Woo! Bir parça daha var içinde, bir dakika.
Bu ne? Bu ne? Ay hiçbir fikrim yok. Bu ne? Hmm. Ha! Şimdi bunları bir takayım bir dakika. Yaptım. Tripod kısmını yaptım. Şöyle. Bu inşallah böyle duracak. Allah'ın izniyle. Telefonun da ağırlığıyla durur gibime geliyor ama. Bakalım. Hayırlısı. Bunu da buraya takalım. Evet. Galiba şarjlı değil bu. Öyle düşünüyorum. Şarjlı olmadığını düşünüyorum. O yüzden şuraya bağlayıp hemen geleceğim. Hah. Evet. Hadi sizi tripoda geçirelim. Selamlar. Yeni tripodla ve yeni ring light'la beraber. Bence çok iyi. Olay çok iyi. Çok iyi oldu bence. Bayıldım. Artık videolarımın kalitesi daha düzgün <laughs> olacak. Yeah. Ama yamuk şu an galiba. Bir dakika bakayım. İyi gibi şu an. Yeah! Allah'ım çok sevindirik oldum ya. Bu ring light'ımızı da vloglar için ya da işte fotoğraf çekilmek için falan kullanacağız. Görüşürüz aşko. Bize bir günlüğüne çok güzel hizmet ettin. Kullanmadım bile. <laughs> O derece hizmet ettin yani, inanılmaz. Çünkü bu ring light'ın gelmesini bekliyordum. Ay çok güzel. Yeah! Harika. Yine tabii ki gözlüğüm de parlıyor ama yapacak bir şey yok. Bence küçük ring light'a göre daha az parlıyor. Çünkü ring light daha büyük olduğu için. Wow. Bir de şöyle yapalım. Çok soluk duruyorum gibi beyaz ışıkta. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazsanıza. Oo. Evet. Bu beyaz ışık. Biraz durayım. Bu şekilde. Biraz sarımtırak görünüyorum bence beyaz ışıkta. Ama sarı ışıkta daha iyi gibi bence. Ee, yorumlara yazın. Hangisi daha iyi, onunla devam edelim. Yeah! Ring light'ım oldu. Tripod'um oldu. Artık kitaplarımı rahat bırakabilirim bu konuda. Yeah! <laughs> Yeah! Ha, neyse şu anlık görüşürüz. Bye bye. Merhabalar. Ee, pijamamla olduğumun farkındayım ama birbirimizi hiç pijamayla görmemişiz gibi davranmayalım lütfen. Bugün itibariyle final haftam bitti. Bu nedenle bu vlogumsu denememsi Da çekimde bitmiş bulunmakta. Bu videoya bir çıkış yapmak için geldim şu an. Ee, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı e, ve beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.